Arkadaşlar, sonunda V on motorlu aracımıza kavuştuk. Bunun e, şeyine bir drift çekelim arkadaşlar, şöyle güzelinden. Evet, motoru biliyorsunuz ki dün e, motoru demiştim tamire götürdüm diye. Şimdi V on motoru tekrardan geri taktırdım. Ve çok daha hızlı bir şekilde taksi görevleri, çok daha hızlı bir şekilde başka görevleri yapabileceğiz e, bu araçla beraber. Şimdi şöyle bir duralım bakalım. Tamam, direğimizi kırdıktan sonra başlayalım. Öncelikle bir telefon, telefonumuza bakalım ne tarz görevlerimiz var. Mesela teslimat görevi varmış. Teslimat görevi konum şehir iki diyor. Bizim olduğumuz yer, isim Carter. Allah Allah, Carter dedi ne acaba? Neyse. Biz hemen bu teslimatımızı alalım. Kabul et diyelim. Teslimatımız hangi bölgede bakalım. Tam, tam arkadaymış. Hemen arkaya dönelim. Şimdi gidelim bakalım. Evet, özlemişim V onlu Tofaş'ı. Gerçekten özlemişim. Çünkü inanılmaz bir sesi var arkadaşlar. Şöyle hemen dönüşümüzü alalım. Aracın biraz daha yol tutuşu falan da değişti farkındaysanız. Birazcık daha iyi. Birkaç ayarlamalar yaptım araba üzerinde. Ee, o yüzden çok daha rahat bir şekilde ilerleyebiliyoruz. Bu arada yine kimse uyanmamış galiba. Günün erken saatleri mi bilmiyorum. Saat kaç? Hop, teslimat yerine geçtik. Çok iyi. Yol tutuşu o kadar iyi ki takla atarken kendisini durdurdu farkındaysanız. Şöyle hemen bir sola sinyal verelim. Hemen döndük arkadaşlar ve park edeceğimiz bir yer var mı burada? Bir en sona kadar gidelim bakalım. Şimdi şurada bir yerde gözüküyor teslimat yeri ama bu mu? Oğlum köyde miyiz? Ben böyle bir şey mi taşıyacağım arabanın arkasında, şehrin ortasında? Kalas taşıyacağız. Dur bir kapatalım şeyi. El frenimizi bir çekelim. <laughs> Benim bir de sanki arabayı tamire götürmem lazım gibi hissediyorum arkadaşlar. Arkada bir servis var ama o e, lastik servisi olmaz. Eğer yakında varsa götüreceğim. Bizim süremiz var mı? Bize bir süre vermiş mi? Vermemiş. Mükemmel. Eğer ki yakında bir yerde tamirci varsa hemen gidelim, arabayı tamir edelim. Düzgün bir şekilde sürelim. Şurada ben bir tane tamirci gördüm. Şuraya navigasyonu nasıl işaretliyorduk arkadaşlar burada? Unuttum açıkçası. Vallahi işaretleyemiyorum şu anda. Navigasyonu nasıl işaretliyoruz? Bilenler e, baylar bayanlar bana yazabilir. Navigasyon işaretleme kalktım yoksa. Ha, şu an görevde olduğum için vermiyor olabilir. Ama bakın buradan çıkacağız. E, düz ilerleyeceğiz. İlk sağa gireceğiz. Tekrar sağ yapacağız, tamam mı? Yanlış anlamadıysam öyle. Şimdi buradan bir çıkalım. Ben bu teslimatı alacağım, merak etmeyin. Ama hop. Ama arkadaşlar öncesinde ee, öncesinde arabayı tamir edelim. Böyle bir şekilde gitmeyelim yani. Hatta yıkatabilirsek yıkatacağım. Ama yıkatmak çok da mühim değil. Bu arada yanlış yönden gidiyoruz. Şuradan gitmemiz lazım. Hatta şuradan girelim. Burası değil, burası değil, burası değil. Burası değil yavrum. Burası değil yavrum. Hemen şuradan bir geri dönelim.
Of, sesine kurban. Arabanın sesi o kadar güzel ki arkadaşlar. Yani sırf şu ses için e, bütün benzini harcıyorum yani. Bu arada benzin de yarıdaymış. E, neyse bakı, bakacağız arkadaşlar. Hepsine bakacağız. Umarım doğru yönden gidiyorumdur. Aynen burası burası. Buradan önce biz sağa dönüyoruz. Tekrar biz daha sağa dönüyoruz. Fazla döndük. Hemen şuradan ilerleyelim. Bu sol tarafta tamir e, tamirhane olması lazım. Kaportacı olması lazım şurada. Girelim. Bakayım sağ taraftaki, aynen. Şu sağ taraftaki, hatta orada benzin de var. Benzin de alabiliriz arkadaşlar ki benzinin orada da tamirhane var galiba. Dur bir benzine girelim. Benzinimiz de tam olsun. Bir daha bunlarla uğraşmayalım açıkçası. Benzine girdik. Bir yakıt ikmalini yapalım. Ee, çünkü yakıtımız tam olsun, arabamızın e, arabamız sağlam olsun. Yani bu tarz bir şeyle bir iş yapmayalım. Birazcık böyle bir işe saygımız olsun arkadaşlar. Yani arabada sanki far yokmuş gibi gözüküyor. Fakat bakın farlarımız yanıyor aslında. Bak far yanıyor. Araba istediğiniz kadar parçalayın. Farlara genelde hiçbir şey olmuyor. Çünkü farlar gerçekten çok sağlam e, dizayn edilmişler. Tasarlanmış ya da e, yapılmışlar her neyse arkadaşlar. Şimdi biz buradan e, bir tamire gitmemiz lazım. Fakat yanımızdaki tamir mi? Aynen öyle, tamir. Yanımızda çok güzel bir tamirhane var. Hemen şöyle yandan uğrayalım. Hop, depoyu bir daha doldurduk farkındaysanız. Tam, tamirhanenin girişi şurada mı? Aynen burada. Şimdi bu arada içeride polis varmış. Polis arabasına biraz değdirdik. Alarmı çalıyor. Umarım polis içeriden çıkmaz. Şu motor hasarını devre dışı bırak dedik. Şöyle buradan geri geri gelelim. Aracımız tamir oldu. Car wash var mı? Arabada yıkatacağım. Car wash varsa yakında bir yerde. Car wash, car wash var. Hem de çok yakında var. Tam olarak yolumuzun üzerinde var. Ee, tam olarak yolun üzerinde var harbiden de. Şimdi izleyin. Hemen birazcık daha ötesine gideceğiz sadece. Ama yolun üzerinde oğlum, bunu böyle direkt koymazsın oraya ya. Var mı hasar? Olmaz mı? Şimdi hazır buradayken ee, tamir etmeden dönmek olmaz. Geri geri girsem kabul eder mi? E, tamirci ağabey. Şöyle geri geri gelelim arkadaşlar. Geri geri geldim geldim. Hop, tamir etti. Şu çamurları da giderdik mi? Ya ben en son offroad'a gittim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki offroad vardı ee, bu hafta. Ondan kaynaklı olarak önümüzde görelim tabii ki de bir yerde. Ondan kaynaklı araba birazcık çamur oldu ama bir yıkatmaya pasparlak olacak o şimdi. Hemen gidiyoruz. Zaten biz her gün fix arabayı tamirhaneye götürürüz. Her gün arabayı yıkatırız. Bu fix değişmeyen bir şey. Bu açılmıyor mu? Umarım az bir şey sürttürdük ama artık o anlaşılmaz diye düşünüyorum. Şimdi bu arada kimse hala kalkmış değil. Yolda bir tane bile insan yok arkadaşlar. Ee, fakat fakat şöyle yapacağız. Dur. Önce biz işimizi halledelim de insanlara soru uyandırırız. Buradan devam edeceğim. Normalde buradan dönmem lazım. Fakat devam edeceğim. Hemen şurada car wash var zaten. Bakın hemen burada car wash var. Lastikçi de, lastikçi de varmış ama ona gerek yok şimdilik. Aa, kapalı mı?
Ha, açıkmış. Neyse, bizi görmedi galiba kapı. Hemen duralım. Öf öf öf. Dokunduğu anda pas pas pak olduk arkadaşlar. Hemen çıkalım buradan. Aç kapıyı. Arabayı vurmak çizmek istemiyorum. Şu arabamıza bir bakalım bu arada. Müthiş. Gerçekten müthiş gözüküyor arkadaşlar. Şöyle vitesi atalım. Hop. Buradan döner mi? Döner mi? Evet, tam. Nok yani şey döndü. Biraz teğet geçti. Şimdi artık görevimizi alabiliriz. Kargo görevimizi, teslimat görevimizi. Hemen buradan döndük. Biraz ileride zaten arkadaşlar. Yakındayız. Çok merak ediyorum. Daha önce bu arabaya hiç yük taktırmadım bu arada. İlk defa taktıracağım. Araba bunu kaldırabilecek düzeyde mi göreceğiz beraber. E, çirkin olacağı kesin ama yapacak bir şey yok. İşin sonunda para var sonuçta. Bu arada kaç para alacağımı bilmeden götürüyorum şu anda. E, umarım bize iyi bir para verir. Şimdi bir saniye. Bu nasıl duruyor? Dökülmüş bunlar. E bunlar dökülmüş ama dostum. Nasıl yapacağız biz bu işi? Bu niye böyle kendi kendine bir hal almış? Bütün kalaslar yere dökülmüş. Hafiften bir dönelim. Ama bu böyle olmaz ki dostum. Bir el freni indirelim. Araçtan bir inelim. Bu, bu, bu olmadı ama ya. Araba da yalnız şöyle bir daha bakmak istiyorum. Araba harbiden yani akıyor arkadaşlar şu an. Şuna bakın. İşte bir arabayı yıkamak bu kadar e, işi değiştiriyor. Neyse biz bunu ne yapacağız? Ben kalasları toplayıp içine atabiliyor muyum? Tamam, toplayalım kalasları. Yani gerçekten bu niye döküldü anlamış değilim. Ee, şöyle düzgünce dizelim. Yani hem işin hamallığını da yapmış olduk. Taşımacılığını da yapacağız. Adam bunu ortaya atmış. Artık demiş olay sende. Ben bu saatten sonrasında karışmıyorum demiş resmen. Ee, tamamıyla emanet mal yani şu an. Dur el freni indirelim. Aman diyeyim. Şimdi şöyle gelelim yavaştan. Ee, hemen bir geri vitese takalım. Bir bakalım şöyle bir neredeymiş. Tamam. Herhalde böyle oturacak o. Evet, oturdu. Peki ee, ben hızlandığımda falan göremiyorum, ben onu görmem lazım. Bir saniye. Ee, şöyle yapalım. Sabit diyor. Yön görünüm. Heh, bunu yapalım. Şimdi arkadaşlar şimdi bu çok hız yaparsam dökülür gibi mi hissediyorum ben? Evet, bakın sarsılmaya <laughs> başladı şimdiden. Bizim işimiz birazcık zor. Yani onu fark ettim. İşimiz birazcık zor. Şöyle bir bakalım bu arada yük götür götürme halimize. İşimiz birazcık zor açıkçası bizim. Çünkü şimdiden bu kadar titriyorsa eğer e, ileride ne yapacağız bilmiyorum. Neyse, süre başlamış. iki dakikamız var bizim. iki dakikamız var. Altımızda V on motor var arkadaşlar. Şey, V on motorlu Tofaş var. E, ve umuyorum ki <laughs> bu hızda dökmeden götüreceğiz bunları.
Tamam, çok iyi. Belli bir e, gönye oturtursanız bunları, belli bir stabilizasyona oturtursanız onlar aslında düşmezler. O hızı yakalamaya çalışacağım. Yalnız hızlanamıyoruz farkındaysanız çok fazla. Araba zorlanıyor bakın. Araba bayağı bir zorlanıyor arkadaşlar. E bir şey diyeceğim. on sekize on altı diyor. Biz iki tane düşürdük mü yani yolda? Umarım düşürmemişizdir arkadaşlar. Bak yukarıda on altı bölü on sekiz yazıyor. O muhtemelen tahtaların sayısı. Gerçi orada on sekiz tane tahta olacağını zannetmiyorum ama onun başka bir anlamı yok o sayının. Kesinlikle kalasla alakalı. Neyse gittiğimizde anlarız. İki tane kalas eksikse de eksik, yapacak bir şey yok. Ona göre para verir zaten. Buradan hemen sinyalimizi verdik. Hiçbir araba olmamasına rağmen. Bu trafiği de bir açmamız lazım aslında. Trafikler niye böyle oluyor anlamadım ben arkadaşlar. Ee, şöyle arayüz değil de diğerden e, trafik araç yoğunluğunu bir tık şöyle açtık. Şimdi evet, kendine geldi oyun. Yayalar mayalar da burada. Teslimat yerimiz neresi? Bir dakika, adam adam astronot gibi mi giymişti? Bana böyle geldi. Yo, adam şey motorcu gibi giymiş. Son anda gördüm. Birazcık Power Rangers'lardaki beyaz Power Rangers'a benziyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir dönelim. Onlar muhtemelen benim düşürdüğüm kalaslar. on sekiz bölü on altıdan bırakınca anlaşılacak şimdi her şey. Ne diyor? Sende var üç bin iki yüz on ve ekstra dokuz yüz yirmi altı mesafe. üç yüz otuz dokuz hızlı sürüş için. Aşağı yukarı dört bin dolardan fazla para yaptık bir tane teslimatta. Bir tane teslimatta. Bence inanılmaz bir para bu. İnanılmaz bir para. Ben bir teslimat daha yapmak istiyorum arkadaşlar ama aynısındansa yapmayalım. Bir bakalım şöyle bir. Hepsi de aynı aslında ama. E, ya da bugünü burada kapatalım arkadaşlar. Şöyle aracımızı hop aracımızı güzel görecek şekilde. E, kendinize iyi bakın tekrardan. Bir sonraki günlerde görüşürüz. Ben yine kargoculukla, taksicilikle uğraşmaya devam edeceğim ve hoşça kalın.